Şoförün uykuya daldığı tuz yüklü tır yan yattı, trafiğe kapanan yolda kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Diyarbakır'da şoförün uykuya daldığı tuz yüklü tır yan yattı, kazada iki kişi yaralanırken, tırın yan yatması sonucu yol gidiş ve dönüş olarak trafiğe kapandı, yolda oluşan kilometrelerce uzunluktaki araç kuyruğu drone ile havadan görüntülendi. Olay, Diyarbakır-Mardin Karayolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Umut B'nin kullandığı sıfır altı F Y sıfır üç beş beş plakalı tuz yüklü tır, iddiaya göre sürücüsünün uykuya dalması sonucu yan yatıp refüje çarptı. Arkadan gelen başka bir tır da plaka denetim direğinin altına sıkıştı. Meydana gelen kazada, tuz yüklü tırın içinde bulunan iki kişi, bulundukları yerde sıkıştı. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine olay yerine yüz on iki acil sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Kaza nedeniyle yol trafiğe kapanırken, kilometrelerce araç kuyruğu oluştu. Saatler süren çalışmalar sonrası araçta sıkışan yaralılar, bulundukları yerden çıkarılarak ambulansa taşındı. Yaralılar, burada yapılan ilk müdahalelerinin ardından ambulansla hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazaya karışan araçların vinç yardımı ile bulundukları yerden kaldırılmasının ardından yol tekrar trafiğe açıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.